Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kağıtkebabı yapacağız. Kağıtkebabı malzemelerine geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi hadi bismillah deyip malzeme listesini sayalım. Burada bir kilo orta yağlı bir kıymamız var. Burada yarım demet maydanozumuz var. Bir tane sivri biberimiz var. Burada bir baş sarımsağımız var. Sarımsağının bol olması lazım. Kağıtkebabı dediğin sarımsağı bol olur. Biz Hataylılar kağıt kebabını çok severiz. Burada e, kapya biber var ama bu acı kapya biber. Ben bunu yazdan memlekette getiriyorum. Doğrayıp dolaba atıyorum. Şu an çıkardım. Ama siz taze kapya biberle yapabilirsiniz. Bu iki tane kapya biber ölçüsündedir. Burada e, iki tatlı kaşığı tuzum var. Bir tepeleme tatlı kaşığı da karabiberim var. Şimdi bunları güzelce robottan geçireceğim. Tabi Hatay'da olsak bunu zırhta geçirmemiz gerekiyor ama şu an ev ortamında olduğumuz için biz bunları robottan geçireceğiz. Sırayla hepsini kıymamızla buluşturup güzelce yoğuracağız. Hadi bismillah deyip başlayalım. Evet arkadaşlar, yeşilliklerimizin hepsini robottan geçirdik. Şimdi güzelce karıştıracağız. Çok güzel yoğurmamız gerekiyor ki birbirine özleşmesi lazım. Ondan sonra yağlı kağıt serili tepside bunu bir servis tabağı büyüklüğünde ben dört eşit parçaya böleceğim. Biz dört kişilik bir aile olduğumuz için. Siz etinizi ve baharatınızı kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Yarım kilo ayırdım. Hemen tuzumuzu da karabiberimizi ilave ediyorum. Hemen elime bir eldiven alıp güzelce yoğuracağım. İyice yoğurmam lazım ki özleşmesi için. Evet arkadaşlar, güzelce yoğurduk etlerimizi. Şimdi ben dört eşit parçaya böldüm. Yani göz kararı işte. Şimdi bunu güzelce bir tabak büyüklüğünde açmayı deneyeceğiz. Şimdi bir tanesini alıyorum. Güzelce şöyle Aynen bu şekil yapacağız hepsini. Sonra üzerlerini domates ve biberle süsleyip iki yüz derecelik fırında kontrollü pişireceğiz. Hiçbir şekilde su falan eklemeyeceğiz. Olduğunca böyle atacağız fırına. Bu tepsi kebabı değil. Yani salçalı su falan eklemeye gerek yok. Şimdi ben güzelce yaptım. Güzelce bıçakla kesmeyi denedim. Olmadı. Şimdi böyle şöyle üzerlerine hemen iki tane domatesle bu şekilde fırına gidecek arkadaşlar. Fırından pişecek ve akşama servis olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kağıt kebaplarımız yapıldı. Görüyorsunuz çok lezzetli görünüyorlar. Piştikten sonra daha da lezzetli olacaklar. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına vereceğim ben. Turbo ayarında açtım. Siz istediğiniz, e, herkesin fırını farklı pişirdiği için siz kendiniz kontrollü pişirin arkadaşlar. Benim şimdi kağıt kebaplarım fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Kağıt kebabımız pişti. Gördüğünüz gibi çok lezzetli. Ben yanına cacık yaptım ve pide yaptım. Mis gibi pide oldu. Kağıt kebaplarım pişince onlar da yanında pişti. Pide yapmak isterseniz pide normal un, su, maya, tuz, bu kadar. Yani ekstra içinde bir malzemesi yok. İstediğiniz şekli verip yanında sıcak sıcak yiyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu eşsiz lezzeti yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.